Herkese merhabalar. Biz sahur hazırlığına geçtik. Böyle geçenlerde sardığımız sigara böreklerini kızartacağız.
Zeytin yeter değil mi bu kadar?
Peki yeter yeter. Zaten hepsi yenmiyor ya. Ay bu şey oldu.
Ben biraz şuraya çıkarayım.
Bir yandan da kahvaltılıkları hazırlıyoruz. Zeytinleri çıkardık. Kız bıçağın nereye gitti?
Ben de değil ki bıçağım.
Bıçağımı sen aldın sandım. Bu da mihaliç peyniri miydi neydi?
He, mihaliç peyniriymiş. Burada da beyaz peynir var. Şunu şöyle de bırakayım. Domateslerimizi de doğrayalım da dilimleyelim pardon. Fatma Nurcuğum.
No.
E, domates ne kadar güzelmiş.
Değil mi? Tam senin istediğin gibi.
Valla orada pembe domates diye yazıyordu.
Hiç de pembe değil bence.
Bunda değil. Başka yerde yazıyor da fiyatlar değişik diye almadım aslında. Domates falan bitince niye gidip almıyorduysam önceden. Değil mi?
Aynen. Ama
La yanacağım, dikkat et lan.
soframızı da kurduk. Bugünkü sahur menümüz de bu şekilde. Biz sahurumuzu yapalım. Herkese hayırlı sahurlar. Yarın tekrar görüşürüz.
Yine biz pazardan geldik. Aldıklarımızı gösterelim dedik. Ne aldık? Patlıcan aldım. Biber aldım, yarım kilosu yirmi liraydı. Patlıcan yirmi liraydı kilosu. Ispanak aldım, kilosu on liraydı. Bir teyze al dedi, aldım. Sonra karnabahar aldım. Bir kilo. on liraydı galiba. Limon aldım. Haftalar sonra aldım Fatma'nı görünce.
Hmm.
on liraydı kilosu. Bir kilo salatalık aldım. İlk defa. Almıyordum çoktan beri, sahurda yeriz diye. İki tane maydanoz. Bir tane yeşil soğan, bir tane de marul aldım. Marul, kıvırcık veya maruldur anasını.
Marul.
beş liraydı marul Fatma Nur.
Hmm.
Soğan beş liraydı. İki tane de beş liraya maydanoz aldım. Ondan sonra cıgıma.
üç dört kilo elma aldım. Kilosu on liraydı. Valla bunun bir kilosunu bilmiyorum. Her zamanki aldığımız verdi ama yine büyük Fatmanur.
Hmm, büyükmüş bizim aldı, bizim geçen aldığımız gibi aynı.
Portakal aldım. Ay dört kilo patates aldım. dört kilosu otuz liraydı bu da. Ay altı yedi kilo da şey aldım. altı buçuk liraydı domatesin kilosu. Baktım bir şey ucuz aldım.
Güzelmiş domatesi.
Evet küçüklü ya. Yeriz ya sahura falan. Ekmek aldık. Başka da bir şey yok, bu kadar.
Bunun maydanozlarımızı ayıkladık. Bunları yıkayıp bırakacağız buraya. Kuruyunca da doğrayıp buzluğa atacağız.
Buzluğa atacağız. Geç şey, dün mü yaptıydık salataya Fatma'nı? Buzu şey buzu çıkardık hiç şey yapmadı değil mi?
Hı?
Dolaptan çıkmış gibi değildi.
Aha, sıkıntı olmuyor böyle.
Vallahi iyi oluyor. Bazen evde maydanoz olmayınca kullanırız. Ama maydanozlar da tazeymiş, ne güzel.
Hı. Güzelmiş.
Hmm, o suyunu çeksin. Doğrayalım sonra şeye koyalım onu.
Dünden pırasamız vardı. O kaldı bugüne. Onun yanına bulgur pilavı yapacağız. Ee, biber kavurdum biraz. Ee, rendelenmiş domates. Az da salça ekleyeceğim. Çok ekleyince ekşi oluyor çünkü. Böyle yarım yemek kaşığı kadar falan. Bunları bir kavuracağım şimdi. Burada da şey, ezogelin çorbası var. Onu da altını kapatayım da.
Şöyle açayım da.
Bulguru da ekledim. Ay hemen iyiymiş. Biz bulguru birkaç sene öncesine kadar yıkayarak ekliyorduk. Hep de artık yıkamıyoruz.
Ya lapa oluyor yıkayınca bulguru. Biraz.
Biraz böyle kavuracağım. Kavurdum. Buzlukta bir tavuk suyumuz vardı. Onu ekledim. Suyundan da.
Tuzunu da ekledim. Pul biberle karabiber ekleyeceğim. Ay tuz inşallah çok olmaz ya. Böyle bakamıyoruz, hiç güvenemiyorum.
He?
Tuzu diyorum inşallah çok ya da az olmaz.
Olmaz. O az olursa eklenir de çok olursa şey olmuyor.
Değil mi? Sıkıntı. Kaynamaya da başladı. Kapağını da kapatıyorum. Altını da kıstım. Annem de burada salata yapıyor. Bugün farklı şeyler de kullanacağız. İçine atıyor şeyler falan. İsimlerini bilmiyorum ama ben buna.
Ya ben de bilmiyorum ki isimlerini. Değişik otlar.
Şunu bile cırtlık mı ne deniyor buna?
Hayır, cıtlık değil o. Cıtlık mı o bilmiyorum valla.
Böyle değişik değişik.
Babam biliyordu, ben bilmiyorum valla.
Şunu biliyorum bir. Dede sakalı mıydı bu?
Aynen. Teke sakalı derler ona. Maydanozlarımızı ayıkladık, yıkadık. Biraz suyunu sıktık. Şimdi de doğrayıp buzluğa atacağız.
Çok sallanıyor. Şöyle böyle. Hep dolmaların içine falan kullanıyorduk da dün salataya da kattık.
Artık bir şey olmadı. Çıkartıp attım, bir şey olmadı. Tabii şey alması da kolay oluyor. Donma falan olmuyor. Bunu böyle torbaya da koyabilirler. Saklama kabına da koyabilirler. Fark etmez yani, alması kolay oluyor.
Aynen öyle birbirine yapışmıyor.
Yapışmıyor birbirine. Şeyde öyle şey donma falan yok. Sarımsağı da soydum koydum. Bayağıdır duruyor. Açamadım da kız.
<laughs>
Sarımsak da öyle baksana.
Bak sarımsağı böyle ezip falan da koyuyorlardı buzluğa. Ben dedim ki tadı bozuluyordur. Hani buzluk, buzlukta tadı gider falan dedim de yok, sarımsak da kullanılıyor yani.
Hiç. Evet, sarımsaklı yoğurt da yaptım. Hiç belli olmadı yani.
Aynen ya.
Değişmiyor.
Normal taze sarımsak gibi kullanılıyor yani.
Evet. Bu dışarıda dursaydı içleri boşalacaktı mesela.
Yani.
Bahçem falan olsa da diksem de tekrar kullansam mesela. O da yok. Boşa çöpe gidecekti.
Aynen.
Attım böyle kullanıyorum.
Böyle.
E, kalmamış maydanozumda bak hiç şey değil.
Kız sabit durmuyor sen.
Dur. Bak şey
Aynen böyle parça parça duruyor.
böyle parça duruyor hiç şeysiz. Göstereyim dedim yapmak isterlerse.
Hmm. Soframızı da böyle kurduk.
Birazdan da ezan okunur. Herkese hayırlı iftarlar.
Hayırlı iftarlar. Afiyet olsun herkese.
Biz iftarımızı yaptık. Çayımızı içtik. Meyvemizi de yedik. Bulaşığı da yıkamadık. Saat de on bir oldu. Oturduk da oturduk. Bulaşık yıkamaya geldik o yüzden.
İftar açınca biliyor musun bir ağırlık çöküyor ya insana.
Mutfakta.
O yüzden.
Ha bir de çay içtik ya hemen.
Hı hı. O yüzden.
Sonra biz meyve falan yiyelim dedik. Bulaşık da kaldı.
Yıkamak lazım bulaşığı da şimdi.
Hmm, bekliyoruz, su ısıtıyoruz şimdi.
Evet.
Çayınıza çubuk tarçın atacaksınız.
Ne güzel oluyor değil mi tadı?
Kaynama suyuna. Çok güzel aroma veriyor.
Evet. Aynen.
Annem atıyordu böyle, babam fark etmedi mesela.
O fark etmez de.
Ben fark ettim, çok güzel aroma veriyor.
Ama çok güzel. Aynen. Bir de faydası var ya.
Böyle şey e, çaylı olan değil de alt suyuna değil mi? Çubuk tarçın.
Aynen. Evet. Çok güzel şey yapıyor.
Mükemmel oluyor bence.
Sakinleştirici falan şey etkisi var ya.
Böyle çok güzel de aroma veriyor yani.
Hmm, atayım bari aklıma gelmişken içine.
Değil mi? Bizim evde de vardı öyle. Annem atıyor.
Ben bazen atıyordum.
Yeşil çayla karıştırmış önce.
<laughs> E, Onu art, kaynatıyorum ya suyu.
Hı.
Atıyorum içine. Yeşil çayı bir içiyorum. O artan suyu da çaydanlığın içine dökünce iyice aroması oraya çıkıyor.
Ama çayla çok güzel oluyor ya. Ben çok beğendim.
Ee, buluşum güzel.
Biliyorsun bu işi kız.
Biliyorum.
Bugünlük de videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.